Herkese merhaba, ben Selin Gümüştaş. Bugün sizlerle medikal astrolojide bir harita örneği paylaşacağım. Bu kişiye lenfadenit tanısı konulmuş. Lenfadenit nedir? Lenf bezinin, lenf düğümünün enfekte olmasıdır ve yüksek ateşle seyreden bir hastalıktır. Bu kişinin etkilenen bölgesi boyun bölgesi olmuş. Yani enfeksiyonu boyun bölgesindeki lenflerle ilgili olmuş ve medikal astrolojide lenf sistemini Başak Balık aksı yönetir. Ayrıca Neptün de lenf sisteminden sorumludur. Ayrıca Aslan Kova aksına da bakabiliriz. Çünkü genel olarak lenf sistemi dolaşımla ilgilidir ve Aslan Kova aksı da dolaşımı yönetir. Ayrıca tüm vücut sıvılarından sorumlu olduğu için Ay'a ve Yengeç burcuna da bakacağız. Ayrıca enfeksiyon deyince Mars'a bakacağız. Çünkü enfeksiyonları, akut durumları, akut hastalıkları, kazaları, yüksek ateşi, aniden ortaya çıkan hastalıkları da Mars yönetir. Ayrıca bu haritada, bu kişide boyun bölgesi etkilendiği için Boğa burcunu işin içine dahil edeceğiz. Çünkü Boğa burcu da boyun bölgesini yönetir ve Boğa burcunun yöneticisi Venüs'e de bakacağız ve sadece bu göstergelere bakarak bu haritada lenfadenit tanısını inceleyeceğiz ve öngörüm haritaları, transit etkileri nasıl tetiklemiş bunu hep birlikte göreceğiz.
Şimdi kişinin natal haritasına bakalım. Sadece bu göstergeleri kontrol edelim. Bu kişinin yükseleni Başak ve Balık'ta da kişisel gezegenleri var. Yani Başak Balık aksı yoğun. Bu anlamda Başak Balık aksı hastalıklarına yatkın olduğunu söyleyebiliriz. Bağışıklık sistemiyle ilgili hastalıklar ve lenf sistemiyle ilgili hastalıklar da Başak Balık aksına ait hastalıklardandır. Ve dolaşım sistemi Aslan ve Kova aksına aittir demiştim. Bu burçlarda kişinin 6. ve 12. evlerine denk gelmiş. 6. ve 12. evlerde hastalık yapan evlerdendir. 6. evinde Kova'da Venüs'ü var. Venüs başlı başına bir patolojik etki vermez ama burada Mars ile bir karesi var. Ve Mars da kişinin Boğa burcunda. Boğa burcu neleri anlatır? Bedende boyun ve boğaz bölgesini anlatır. Zaten bu kişinin de boyun ve boğaz bölgesindeki lenf düğümü enfekte olmuştu. Ve yine Mars 8. evde yönetiyor. 8. evde kişiye hastalık yapan, kriz yaratan bir ev olarak kabul edilir. Ve Koç burcu da ateşli hastalıklar, akut hastalıklar, aniden gelişen hastalıkları anlatır. Ve yine burada Jüpiter, Koç burcundaki Jüpiter de lenf sistemini yöneten Neptün'e bir kare açıda, sert açıda. Aslında burada kişinin haritasında zaten lenf sistemiyle ilgili, boğaz, boyun bölgesiyle ilgili ateşli hastalıklar, yine kaza içeren, ameliyat içeren, akut gelişen hastalıklara karşı bir yatkınlığı olduğunu görebiliyoruz. Yani natal haritası bize bu vaadi veriyor.
Şimdi profeksiyonuna bakalım. Profeksiyonunda kişinin bu yıl Yengeç burcu yükselmiş. Yengeç burcu ve yöneticisi Ay tüm vücut sıvılarını anlatır. Ve profeksiyon haritasında yükselen burç <clears throat> bize aslında bir yıl boyunca bu burcun yöneticisini takip ederek önemli olayları görebiliriz. Çünkü öngörüm haritalarında ayın durumu oldukça önemli. Şimdi bir de Firdar dönemine bakalım. Firdar döneminde de kişi 2018'den itibaren Ay dönemine girmiş ve yine 2020'de Ay Jüpiter alt firdarını yaşıyor. Ay zaten önemliydi. Ay vücut sıvılarını anlatıyordu. Ve natal haritasında da kişinin Ay yükselene çok yakındı ve Başak burcundaydı. Başak zaten neydi? Sağlık ve organizasyon içeren konuları anlatıyordu. Ve Jüpiter de kişinin 8. evindeydi. 8. evde Koç burcundaydı. Bu da ateşli hastalıkları anlatan, akut durumları anlatan evindeydi. Firdar dönemi de bu şekilde. Şimdi progres haritasına bakalım. Progres haritasında da öncelikle Ay'a bakabiliriz. Burada Ay çünkü yıl yöneticisiydi. Ay ne durumda? Uranüs'e oldukça yakın, çok yaklaşmış. Yay burcunda ve Venüs'le partil bir kare açısı var. Bu önemli. Yani ikisi de 24 derecelerde net bir sert açısı var. Ve Venüs nerede? Lenf sistemini anlatan Balık burcunda. Yani profeksiyon haritasının kendi, progres haritanın kendi haritasında da zaten balık 6. eve, yani hastalık yapıcı bir eve düşmüş. Ve yine aynı zamanda Mars Neptün ile bir 150'lik açı içerisinde, bu da gergin ve stresli durumları anlatıyor. Ve yine burada progres Venüs kişinin natal güneşinin üzerindeydi. Kişinin natal güneşi 23 derece. Burada hani Venüs de güneşin üzerinden geçmiş. Yani Venüsyen temalı ve balık burcu temalı hastalıkları belirginleştirebilir. Bunlar hormonal sistemle ilgili, yine kadın hastalıkları ile ilgili konular daha belirgin olabilir. Ama konumuz bu değil. Biz sadece lenfadenit tanısına yoğunlaşabiliriz. Şimdi Solar Return haritasına bakalım. Solar Return'da neler var? Burada da 6, 8 ve 12. eve bakabiliriz. O yıl hangi bölgelerin daha hassas olabileceğini bize gösterebilir. Solar Return haritasında 6. evde kişinin Boğa burcu var. Boğa burcu neydi? Boyun bölgesini gösteriyordu. Ve 8. evde Yengeç burcu var. Yengeç neydi? Bütün sıvıları ve hormonal sistemi gösteriyordu. Yine Ay, Venüs, Neptün'de burada Balık burcunda ve Balık burcu da lenf sistemini anlatıyordu. Burada bir yoğunluk söz konusu.
Ve en önemlisi de Mars burada yükselen derecesine bir karşıt açı yapıyor. Yükselen derecesine karşıt açı yapması önemli. Birinci ev bizim bedenimizi gösterir. Yedinci evde bedenin karşısında olanları gösterir. Burada bu yıl demek ki bu kişi Marsiyen hastalıklara daha yatkın olabilir. Özellikle ateşli hastalıklar, akut enfeksiyonlar, bu ikizler yay aksı solunum sistemiyle de ilgili. Solunum sistemiyle ilgili enfeksiyonlar belki bu kişinin daha yatkın olabileceği durumlar olabilir. Aynı şekilde kazalar, ameliyatlara da yatkınlık verebiliyor ama Güneşin ve Ay'ın durumu hani kötü değil. Bu zararları atlatacak güçte ve çok büyük sağlık problemleri aslında söz konusu değil. Tertiary progress'e bakalım, kişinin o dönemki yaşadığı <clears throat> tetiklenmeler ne olabilir diye. Öncelikle yine tertiary progress'te yoğun olarak belirtilerin arttığı dönemlerde ne dikkatimizi çekiyor? Burada ay yıl yöneticisiydi ve ayın Mars ile tam böyle partil bir karşıt açısı var ve Güney Ay düğümüyle kavuşumu var. Ve ay yine Başak'ta. Başak'ta sağlık konularını anlatıyordu. Burada yine balık burcu, lenf bezleri, bağışıklık sistemi, yine vücut sıvılarıyla alakalı bir enfeksiyon, ani gelişen akut bir durumu anlatıyor bize. Şimdi lunar haritaya bakalım. O ayki haritamıza. O ay kişi ne dikkatimizi çekiyor? Burada yine Mars birinci evde. Mars'ın birinci evde olması yine kişiyi enfeksiyonlara daha yatkın kılabilir. Yine böyle kazalara, yaralanmalara, travmalara da yatkın kılabilir ve karşısında da hani Uranüs var. Orbu yüksek olmakla birlikte daha ani gelişen, bir anda ortaya çıkan akut hastalıklara yatkınlık olabilir. Mars burada Neptün'e bir üçgen yapmış. Neptün de balıkta. Üçgen açı aslında çok olumsuz değil, olumlu kabul edilir ama bazı durumlarda akışı da kolaylaştırabilir, enfeksiyonun yayılmasını da kolaylaştırabilir. Neptün de balıkta olduğu için buradaki enfeksiyonu daha rahat bir şekilde kolaylaştırarak daha enfekte olmuş olabilir ama yine burada Mars'ın akrepte olması, birinci evde olması kişiye bir anlamda dayanıklılık da veriyor. Güneş ve Ay'ın da yine yükselen yöneticisinin de konumu, yani temel yaşam göstergelerinin konumu kötü değil. Buradan da kişinin bu hastalığı atlatabileceğini gösterebiliriz. Aylık solar return haritasına bakalım. Aylık solar return haritası da her ay transit güneşin kişinin natal haritasındaki güneşinin derece ve dakikasına geldiği anda çıkarttığımız haritadır. Bununla ilgili video çekmiştim. Nasıl çıkartılacağına dair onu izleyebilirsiniz. Ve aynı lunar return şeklinde yorumlanabilir. Bu haritada yıl yöneticisi Ay Uranüs'le kavuşumda ve Boğa burcunda.
Yine burada boyun bölgesi, boğaz bölgesiyle ilgili aniden gelişen hastalıklara yatkınlık verebilir. Yani başlı başına burada hani bir hormonal dengesizliği de gösterebilir. Ama burada Satürn'le olan kare açısı, Satürn çünkü Kova'da, Aslan Kova aksı da dolaşımla ilgiliydi. Dolaşımla ilgili ani gelişen sıkıntılar ve yine boğaz bölgesi, boyun bölgesini etkileyen hastalıkları temsil ediyor. Zaten transit haritayla da birlikte incelersek şöyle o dönemki belirtilerin ortaya çıktığı, hastaneye kişinin başvurduğu günkü açılar, transit açıları şöyle. Zaten transit ay 12. evde, 12. ev hastaneleri de anlatır ve ateş burcunda, yani Aslan burcu ateş grubu bir burç olduğu için ateşli bir hastalıkla da alakalı ve yine burada transit ay şu şekilde bir karşıt açısı var Venüs'e gördüğünüz gibi ve yine Neptün'ü tetiklemiş. Neptün'le bir olumsuz açı yapmış ve partil bir açısı var, olumsuz bir açısı var. Zaten kişi bu dönemde transit Satürn'ü 6 ve 12 aksından alıyor. Bu etkileri 6-12. evlerinden alıyor. Yani hastalıkla alakalı zaten bir hassasiyeti var diyebiliriz. Aslan Kova aksı da neydi? Dolaşımla ilgili problemleri anlatıyordu. Burada Satürn'ün Venüs'ün üzerinde olması burada Venüsyen problemler ortaya çıkarabilir. Venüs hangi evleri yönetiyor? Şimdi Boğa'yı yönettiği için burada Mars'ın da içinde bulunduğu konuları hastalık olarak ortaya çıkarabilir. Zaten burada kişinin Mars'ı Boğa'da olduğu için burayı daha aktifleştiriyor. Ve Uranüs de zaten buraya çok yakın. Zaten Admetos'a da çok yakın. Buradaki boğaz ile ilgili, boyun ile ilgili ateşli ve enfeksiyon içeren durumu da aslında tetiklemiş oluyor. Belki kişi bu dönemde Venüsyen temalarla ilgili bir sorumluluk sahibi olabilir. Venüsyen temaları daha düzenli şekilde hayatında yansıtabilir. Aynı zamanda 9. ev temalarıyla ilgili de bir yoğunluğu söz konusu olabilir. Belki tabii yani kişiden kişiye değişmekle birlikte bu kişi öğrenci ise eğer hani sınavları işte vesaire bu stres yaratabilir ya da hayat görüşüyle ilgili belki durumlar olabilir ya da eğitimle hayatıyla ilgili sıkıntılar olabilir ya da yurt dışına gitmeyle ilgili çabaları olabilir. Demek ki burada yoğun bir çaba var ve Venüsyen temalar bir şekilde baskılanmış olabilir. Kişinin öz değeri, öz saygısı, ikili ilişkileri, alma verme dengesi. Demek ki bu konular üzerine biraz daha yoğunlaşması ve çalışması gerekiyor diyebiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.